Merhaba arkadaşlar. Bugünkü uzaktan eğitimimize yumurta haşlamayla devam edeceğiz. 3 tane yumurtamız var. Birini 3 dakika rafadan, birini 5 dakika kayısı, birini 8 dakika tam pişmiş olarak yapacağız. Tenceremiz burada. Haşlandıktan sonra yumurtaları soğutmamız için kabımıza burada ve içinde de soğuk su var. İlk olarak yumurtalarımızı tencerenin içine koyuyoruz yavaşça kırmadan. Bunları haşlarken soğuk suda ilk baş soğuk su koyacağım. Süresini başlatmayacağım. Su kaynamaya başladıktan sonra süresi başlatılır. İlk olarak suyumuzu dolduruyoruz. Yumurtalarımızı geçecek şekilde. Yumurtamız biraz daha geçsin. Daha sonra ocağa alıyoruz. Biraz tuz atabiliriz ama ben atacağım. Atmayabilirsiniz. Çok az tuz attım. Sonra altını yakıyoruz ve suyun kaynamasını bekliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra dakikalarımızı başlatacağız. Birini 3 dakika, birini 5 dakika, birini 8 dakika haşlayacağız. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynamaya başladı şu an. Gördüğünüz gibi. Hemen dakikamızı alıyoruz ve başlatıyoruz. İlk yumurtamız 3 dakika pişecekti. İlk 3 dakika pişecek rafadan, 5 dakika pişireceğiz ikincisini. Kayısı, üçüncüsünü de 8 dakika pişireceğiz. O da tam pişmiş yumurta olacak. Evet arkadaşlar, 3 dakikamız dolmak üzere ve 3 dakikamız doldu. İlk yumurtamızı alıyoruz yavaşça. Soğuk suya alıyoruz. Soğuması için yavaşça kırılmadan. Diğer yumurtayı 5. ve 8. dakika alacağız. Evet arkadaşlar, ikinci yumurtamızı da alabiliriz. İkinci yumurtamız 5 dakika kaynayacaktı. Onu da alıyoruz yavaşça. Bunu da soğuk suya koyduk. İlkini 3 dakika yapmıştık. İkincisi 5 dakika. Diğerini ise 8 dakika yapacağız. Şimdi diğerini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü yumurtamız da pişmek üzere. 8 dakika olacak o da. Onu da alıyoruz. Suyun altını kapatıyoruz. Üçüncü yumurtamızı da soğumaya aldık. Birazdan bunları soyup içlerine bakacağız nasıl pişmişler diye. Evet arkadaşlar, ben yumurtaları çıkartıp soğutup soyup kestim. İlk yumurtamız 3 dakika pişirdiğimiz yumurta. Gördüğünüz gibi dış tarafı beyazı pişmiş, sarısı akışkan. Bu yumurta 3 dakika pişirdik. Rafadan yumurta. İkinci yumurtamız kayısı yumurta. 5 dakika pişirdik. Gördüğünüz gibi dış tarafı beyazı pişmiş. Sarısı kayısıya benzediği için kayısı yumurta biraz daha rengi farklı ve cıvıklığı daha sert. Üçüncü yumurtamız 8 dakika pişirdiğimiz tam pişmiş yumurta. Gördüğünüz gibi sarısı tam pişmiş, beyazı da pişik, sarısı tam pişmiş. O yüzden bu yumurtamızda tam pişmiş yumurta 8 dakika pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü konumuz yumurtalardı. 3 dakika rafadan pişirdiğimiz, 5 dakika kayısı pişirdiğimiz, 8 dakika tam pişmiş yumurtamız. Siz de evinizde yaparak bana videoların fotoğraflarını atabilirsiniz. Evde kalın, hoşça kalın.